Bak söylüyorum. Allah'ım lütfen ya Rabbim lütfen ama lütfen ya Rabbim lütfen ya Rabbim lütfen. Neden yapamıyorum? Hadi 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 hayır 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 ananın amı. Yumruk atacağım. Uf ya sinirim bozuldu.
No.
Dur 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 dur. Tamam iddiadayız, sakin ol. İddiadayız. Normal oynamıyorsun bu oyunu. Normal oynamıyorsun bu oyunu. Tamam. Şu an hepsi şaşırdı. Hepsi şaşırdı. Hadi Mert, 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 Mert. Mert. Gülmeyin. Bak gülmeyin. Şerefsizlik etmeyin. Ben bitiririm bu oyunu. Harbi bitireceğim. Sizi de zortlatacağım. O zort yazanlar. Amına koyayım ya. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Oh. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Sakin şimdi. Şöyle indirelim kendimizi. Ah, hayır ya. Gülmeyin. Bak gülmeyin. Şerefsizlik etmeyin. Ben bitiririm bu oyunu. Harbi bitireceğim. Sizi de zortlatacağım. O zort yazanlar.